Merhaba. Bugün yeni bir konseptle sizlerle birlikteyiz. Bundan sonra haftada bir kez daha önceki tarihsel sportif anların, geçmiş, yakın geçmişteki tarihsel sportif anların yaşandığı esnada biz neredeydik? Bu ana nasıl şahitlik ettik ve bizde nasıl etkileri oldu? Bunlar üzerine konuşacağız. En vurucu olan da zannediyorum iki bin iki Futbol Dünya Kupası'nda Hasan Şaş'ın Brezilya'ya attığı golmüş ki hepimizin aklına direkt o geldi. Ee, bir tık daha yaşça büyük olduğu ve o zamanları daha net hatırlayacağını tahmin ettiğim için sözü Deniz'e vermek istiyorum. Evet Deniz, sendeyiz.
Ee, abi lisedeydik biz o zamanlar. Lise bire gidiyordum sanırım. Zaten maçın öneminden dolayı ne bir hoca ne bir öğrenci, hiç kimsenin kafasında bir soru işareti yoktu o gün ne yapılacağıyla ilgili. Yani hiç kimse ah dersimiz var maçı izlemez miyiz diye düşünmedi bile. Şeyi hatırlıyorum, kantin bizim zemin katta, oraya sıra sıra sandalyeler sinema düzeni gibi yapılmıştı. Ekran falan getirilmiş. Hep beraber maçı izleyeceğiz. Herkes karışık oturuyor. Ama bir düzen var en azından. Ya ben açıkçası çok da umutlu değildim maçı izlerken. Yani Brezilya ile oynuyoruz. Dünya Kupası'na gitmişiz. Hani takım güzel, takımı seviyor falan ama karşıda Brezilya var. Ronaldo, Rivaldo çıkmış karşına. Abi sonra Yıldıray benim hala görünce çok takdir ettiğim o müthiş pası attı. Hasan Şaş'ın golünden sonra aklımda benim iki tane şey var. Bir tanesi havada uçan sandalyeler. Bir tanesi Hasan'ın Brezilya'ya gol atıp hiç sevinmemesi. Yani ben orada etrafımdaki yüz kişiyle beraber coşku seline kapılmışız. Herkes kafayı yemiş sevinçten. Kravatlar mravatlar uçuyor havada. Adam Brezilya'ya gol attı, hiç umurunda değil. Böyle burnunu falan silerek yürüdü. Ee, zaten şeyi de hatırlıyorum. Kantincisi, öğretmeni, böyle sevinç nidaları, küfürler hepsi bir arada. Hani herhalde o geyik vardır ya, milli birlik ve beraberliğe ihtiyaç muamele. Yani o andaki birlik ve <laughs> beraberlik bir daha hiç sağlanmamış olabilir.
Ee, ben açıkçası o maçın sadece ilk yarısını izledim. Çünkü ben şu şekilde hatırlıyorum. Tam saatler bu konuda şaşabilir tabii. Çok uzun bir zaman önceden bahsediyoruz. Şunu net olarak hatırlıyorum. O maçın ikinci yarısında e, ben tabii o zamanlar ortaokuldayım. Okul bahçesinin işte öğle arasında herkes, her sınıfın ayrı bir kullanma vakti var. Sınıfların kendi arasında anlaştığı futbol oynamak için. O maçın ikinci yarısında sıra bizdeydi. Dolayısıyla kendimiz futbol oynayacakken başka birilerinin futbol oynasını izlemeyi tercih etmedik ve biz ikinci yarıda top oynamaya çıktık. Dolayısıyla Hasan'ın golü e, biraz o yüzden benim için daha önemli. O maçta izlediğim tek, canlı olarak izlediğim tek gol o benim. Üstüne üstlük işte o zamanlar internet yok. Evde futbol seven, takip eden kimse yok. Yani babam açıp maçın özetini bile izlemiştir. Ben maçı, ben o maçın yediğimiz gollerini çok birkaç yıl sonra izledim. Yani e, dolayısıyla benim için Hasan Şaş gol attı ve o maç bitti.
Şeyi hatırlıyorum sadece işte ikinci yarıda biz top oynarken abi Brezilya atmış diye bir haber geliyordu ama çok da umurumuzda değildi. Yani o sırada kendi maçımız var. Dolayısıyla herhalde o maçın ikinci yarısını ülkede en az umursamış on beş kişi falan olabiliriz biz yani.
Ee, Burak'a geçmeden kısa bir araya gireyim dediğinle ilgili. Ee, o maçtaki üç golün ben ikisini hayal meyal hatırlıyorum. Bu sohbeti yapacağız dediğimiz zaman tekrar bir özete baktım da golleri tekrar gördüm. Yoksa Hasan'ın golü e, gözünün önünde hiç gitmiyor. Şu an müthiş. Yani orta sahayı geçer geçmez golü hatırlayabiliyorum, anımsayabiliyorum. Ama Brezilya'nın gollerini hani yakın zamanda görmemiş olsam hiç hatırlamıyordum.
E bende de zaten ikinci sırada şey var, o maçtı değil mi? İlhan Mansız'ın Carlos'u geçmeye çalışırken o spektaküler hareketi yapışı.
Aynen aynen.
Yani kalan gollerden ve tüm olaylardan önce ikinci sırada o var benim. Hasan gol attı, İlhan o hareketi yaptı. İşte maçta da bir şeyler daha oldu benim için yani.
Hasan Şaş'ın şey açıklaması vardı bu arada. Hani ben şoka girdim o sırada golü attığıma. Ve hani ne yapacağımı bilemediğim için köşeye doğru koşup sümkürdüm diye bir açıklaması vardı ki hani aslında akla mantığa oturan en açıklama bu olsa gerek. Çünkü adamın hali ve hareketleri pek Brezilya'ya, bir de bizim Dünya Kupası'nın ikinci katılışımız ama ilki ellilerde galiba. Hani ilk maç orada Brezilya'ya karşı o golü, ilk golü atıp ya aman hep atıyoruz abi gibi sevinmek de yani çok cool bir hareket ya bence.
Öyle.
Zaten uçak, uçak muhabbeti falan var.
Ya Hasan'ın orada kısa devre yapmış olması
Hasan Şaş'ın bayağı muhabbeti var da o şeyle ilgili. Söyle abi.
e, Hasan'ın orada kısa devre yapmış olması dediğin gibi cool bir sevince yol açtı ama aslen yani adam bildiğin farkında değil o anda yaşadığı şey.
Aynen. Abi sizden bana doğru düştü seviye, liseden ortaokula, ortaokuldan ilkokula düştü şu anda. Ben üçüncü sınıftaydım. Mavi önlüğümü giyiyordum evde o maç başladı. Maç bu arada Türkiye saatiyle on ikide başlamış. Tekrar baktım. üç Haziran Pazartesi. Okulların kapanmasının da son haftasıymış. İşte o cuma biz karne almışız. Hepsine baktık. Bunlara desteksiz atmıyoruz yani. <laughs> Abi ben maç başladığında önlüğümü iliklediğimi hatırlıyorum. Rüştü'nün kurtarışlar yaptığını hatırlıyorum. on iki buçukta okulda olmam lazımdı. Ve on on beş dakika yürüme mesafesi vardı okula. Ee, evden çıkıp okula yürüdüğümü hatırlıyorum. Okula varınca e, hademelerin depo gibi bir yerde toplanıp maçı izlediği haberini aldığımızı hatırlıyorum. Ve yüz tane sübyanın bir anda depoya doluşup maçı izlemeye başladığını hatırlıyorum. Sınıfta ders başlarken derse döndüğümüzde Hasan'ın golünü derste okulda e, televizyon vardı sınıfta. Orada izlediğimizi hatırlıyorum. Yani zamanın durduğu hakikaten tek andır benim için şu an dönüp baktığım zaman. İkinci yarıyı da küfür kıyamet işte. Rivaldo'ya söverek, Ronaldo'ya söverek İzlemiştik. Ee, çok hani tuhaf bir deneyimdi benim için. O, o doksan dakikalık süre sahne sahne beş farklı kare falan sığdırmışım ya. Bayağı film gibi geçmiş benim için. Ee, ama Hasan'ın golünden sonra ne kadar sevindiysek maç sonu da üzülerek, ki aslında üzülecek hiçbir şey yokmuş ortada da o yaşta herhalde anlamıyorsun yani. Birazcık yine Alpay'ın yine penaltı. Adamın hiçbir büyük maçta penaltı yaptırmadığı olmamış yani. Euro iki binde var, İsviçre maçında var. Her yerde penaltısı var adamın. Maalesef kaybetmiştik.
Ama
Alpay'ın Alpay'ın meşhur bir tane şey var ya. Faul yapmadığı pozisyon vardı. Hangisiydi o?
doksan altı, Euro doksan altıda da bir o var.
İlk maç.
Kalan her ha- şeyi, kararı berbat yani.
Hayır, adamın kariyeri kasap olarak geçti. Bir pozisyona faul yapmadığı için yılın fair play ödülünü falan vermişler.
Bunu aldı ama orada. Gerçi o penaltı da dışarıdaydı bence.
Evet.
Çizgideydi tam. İçeride veriyor sonra da. Ya ama ilk yani Dünya Kupası'ndaki ilk Brezilya maçı için inanılmaz bir oyundu ya. Bence. Hatırladık.
şimdi tabii
Aşağı yukarı bunlar. No dokuz vardı tabii bir de. Şu an ismini anamadığımız No dokuz.
aynen.
O dokuz, o dokuz şeye kadar, üçüncülük maçına kadar pek bir şey yapmadı ya.
Gene
Abi ben bak bu kadar topyekün bir nefret olduğunu hiç hatırlamıyorum. Hani o günlerde de hep vardı. O dönem Galatasaray'da oynamamasının da belki nedeni vardır ama hep birazdan ya artık oynatılır mı? Bırak şunu, İlhan'ı sok. Niye oynatıyorsunuz? Kazma, İnek Şaban bilmem ne, babam da dahil herkes sövüyor adama böyle. Yine de bence ya evet, golünü atamamıştı ama çok kötü oynadı mı değerlendirmek lazım turnuvayı tekrar.
ya
Ya adam oynayışı abi şey ya, e, nasıl derler? Bazı insanların yaptığı iş istatistiğe yansımaz ya. Hani bu zaten Galatasaraylılar bunu zaten bilir ve bin yıldır muhabbetini yapar yani. Golden ziyade takımı ileride tutma, hücum presi, top tutabilme gibi özelliklerine hala o zaman kıymet veriliyordu. Şenol Güneş bariz şekilde kıymet veriyordu. Ben şahsen sevmem çünkü gol atmayan forvet bence forvet değil. Ama işte.
yani şimdi çok da övmeyelim durup dururken de.
<laughs>
Ya bugünden geriye bakıldığında zaten işte iki bin iki Dünya Kupası üçüncülüğü olsun. Hatta daha da özellikle iki bin üç Konfederasyon Kupası üçüncülüğü olsun. Bence aşırı overrated başarılar. Ee, şunu kabul ediyorum. Kuvvetli bir takım sahaya çıkan takım ve o zamana kadar ki açık ara en iyi Türkiye performansı. Ama e, götüm götüm alınmış bir üçüncülük. Yani işte Japonya'yı yenelim. Costa Rica ile berabere kalalım. İkili averajdan Costa Rica'nın önünde grubu bitirelim Çin'i üç sıfır yenip. İşte Güney Kore o sırada İspanyollarla İtalyanları hakem yardımıyla doğrasın. Sonra bizim karşımıza çıksın üçüncülük maçında falan. Ee, dolayısıyla böyle çok ya biz dünya üçüncüsü olmuştuk be ne başarıydı diye anamıyorum ben fazla.
Bir yandan da şey de var. Bunu Burak'la daha önce konuşmuştuk. Ben o zaman karşı çıkmıştım da gerçekten ya topta ya işte Kore'de olmasında falan bir sıkıntı var. İnanılmaz da kısır bir Dünya Kupası aynı zamanda. Yani e, maçlar hep bir sıfır, bir bir bu şekilde gitmiş gibi gözüküyor.
Ya Hollanda yoktu. Portekiz, Fransa gruplarda elendi. Hani İtalya, İspanya'yı zaten Koreliler, Koreliler yedi. Çok enteresan bir turnuva. Almanya'da hani çok bir Almanyalık hali yoktu. Hele ki yakın on beş yıllık periyoda bakarsın.
Evet,
Bir Brezilya bence hakikaten belki de tarihin en iyi kadrosu bence olabilir. Çünkü o Kaka bile o kadroda var mesela. Hiç oynamıyor ama kenarda var.
evet. Evet.
Ronaldinho giriyor. Rivaldo, Ronaldo zaten var. İşte Cafu'lar şeyler gayet iyi. İsim olarak bence en iyi kadrosu.
Aynen.
Ya ama ona rağmen hani iki maç yarı finalde de eşleşmek bence şanssızlık. Almanya gelse belki finalde oynayabilirdik. O iki maç yani kıran kırana dişe diş oynamak, evet diğer şeylere katılıyorum. Hani Japonya'yı, Senegal'i eleyip üçüncülük maçında Kore'yi yenip dünya üçüncüsü olan olmayacak tarihte bence bir daha. Zaten olmadı da bizden başka. Ama yine de o iki maçta o kadar iyi oynamak herhalde başka kim gelirse gelsin kafa kafaya oynardık diye de bir hissiyat var. Yine de tarih açısından en büyük başarı tabii.
Unutmadan anlatmak istediğim bir anekdotu var iki bin Dünya, iki bin iki Dünya Kupası'nın bu arada. Çok gözden kaçan hoş bir detay bence. Guus Hiddink o zaman e, Güney Kore'nin başındaydı hatırlarsınız. Zaten reklamlarda, Samsung reklamlarında falan da oynuyordu. Ya müthiş bir tavır sergilemiş adam o sene. Ocak ayında Kore Ligi'ni bitirtiyor abi Guus Hiddink. Sizin <laughs> diyor burada oynadığınız toptan bir halt olmaz diyor. Bunları çalıştıramıyorsunuz da doğru düzgün diyor. Tüm topçuları topluyor ve beş ay boyunca antrenman yapıyorlar <laughs> Haziran ayına kadar. Ee, Temmuz'un da sanırım yirmi ikisinde bitiyor turnuva. İşte yirmi üçünde Hiddink'i bulamıyorlar abi. Memlekete dönmüş adam. İşi bitirmiş. Ee, sonra zaten P S V'nin başına geçti sanırım. Bence bir hocanın gelip koronavirüs gibi Ocak ayında ligleri bitirmesi müthiş bir hikaye ya. Yani
Abi adam evimizde yapıyoruz rezil olmayalım diye toplamış takım işte. Bak sonuç aldı. Dördüncü oldu adam. Yani. İki ay daha önceden kapatsa belki final oynardı. <laughs> Almanya'yı niye yenemediler acaba? Bakmak lazım o maça da.
doğru, ben hatırlamıyorum hiç.
Bakmak lazım. Ama İtalya ve İspanya maçları benim o aşamada cidden gördüğüm en rezil yönetim olabilir. Bayağı şey vardı yani. İspanya maçında iki tane verilmeyen gol var. İtalya maçında bir sürü faul var falan.
Bize hiç ellememeleri de işte Kore gazilerinin herhalde bir şeyi oldu.
Aynen aynen. Birlikte savaştık falan.
Türkiye'ye çok dokunmayalım.
Evet. Maçı da hatırlarsanız çok şey bir maçtı ya. Böyle T V sekizdeki Yıldızlar Karması maçları falan gibi bir maçtı böyle.
Survivor gibiydi değil mi? İlk, ilk saniye gol attık zaten. iki sıfır oldu bir anda falan.
Herkes sürekli birbirine sarılıyor, birlikte tribünlere yürüyorlar falan. Jübile maçı gibi bir maçtı yani.
Evet. Aynen. <laughs> Çok bir rekabet yoktu o maçta da. Ama üçüncülüğü aldık mı aldık. Büyük olay.
Doğru. Ee, bu konuyu burada kapatalım.